Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bab-ı tenazu'i fil ameli. Evet, bu bab, bu konu amelde tenazzu'dan bahsedeceğiz. Amel yapma konusunda tenazzu, yani tartışma. Yani mesela örnek vereyim. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela darabeni ve ekramtu Zeyden. Şimdi bir tane amil geldi, darabedir. Diğer bir amil geldi, ekremtudur. Bu her iki amil Zeyd'de amel etmede tartışıyor. Bu diyor ki ben amel edeceğim. Ekremtu diyor ki yok, ben onda amel edeceğim. İşte iki tane amil bir mamulda amel etme konusunda mesela tartışıyorlar. Hangisine verelim? Basrilere göre birincisine vereceğiz. Kuflere göre, pardon Basrilere göre bu ikincisine amel vereceğiz. Bu amel yapsın. O kufilere göre de birincisi amel yapsın deniliyor. İki görüş var işte burada. Yani ikisi de amildir. Amelleri iptal olmamış. Amel etme konusunda o da sıkıntı yok. Ama hangisi daha evladır? Basriler demişler ikincisi daha yakın olduğu için o amel etsin. Kufler demişler ki birincisi daha e, o ilk zikredilmiş, onun hakkıdır, o amel etsin. Böyle Basriler ve Kufler arasında bu ihtilaf var yani. İşte o yüzden buna tenazzu babı deniliyor. Yani tartışma. Amel konusunda tartışma. Ve hakikatuhu, bu işin hakikati, gerçeği şöyledir. Yani istilahtaki anlamı en yetekaddeme, ön, önce geçmesidir. Amilani. İki amil ev ekser ve daha fazla. İki veya daha amil de ve daha fazla amilin önceden zikredilmesidir. Önce amiller geliyor. Sonra ve yeteahhara ma'mulun, sonrasında bir ma'mul geliyor ve de fe ekser veya daha fazlası yani e, e, geliyor. Bak önce e, amil geliyor, sonra ma'mul geliyor. Evet. Daha sonrasında ve yekunu oluyor kullu vahidin, her biri minel avamilil mütekaddimeti, o önceden gelen amillerden her biri yatlubu talep ediyor zalikel müteahhira, o sonradan gelen ma'mulu talep ediyor. Yani önceden gelen amillerin her biri sonradan gelen ma'mulun kendisini talep ediyorlar. O diyor bana ma'mul olsun, öbür diyor yok bana ma'mul olsun. Nahu mesela örneğin kavlihi teala atuni ufrig aleyhi qitran. Şimdi bu atuni kendiki mef'ul isteyenlerdendir. Fiildir, vav fa faaldir. Nunu kayye mef'ul. Bu atuni istiyor ki qitran ona ikinci mef'ul olsun. Bu ufrig da istiyor ki qitrun okuyalım, ona naibül faal yapalım. Pardon, ufrig fiil faal enadır. Efraga yufrigu. Faal enadır. Bu da istiyor ki buna mef'ul olsun. Yani her biri kendine bunu mef'ul yapmak istiyor mesela burada.
Her bir amil, kullu vahid minel avamil mütekaddimeti. O önceden geçen amillerin her biri yatlubu zâlikel müteahhire. Bu müteahhir olan sonradan zikredilen o ma'mulu her biri kendine istiyor. Her biri onda amel etmek istiyorlar. Basrilere göre bu ikincisine ma'mul yapıyoruz bunu. Bu ma'mulu ikincisine veriyoruz. Kufilere göre de birincisine veriyoruz. İki görüş var yani orada. Başka bir örnek. Nahu kavli Teala, bir de ve kavlike. Ve kavlike atfı önceki kavlihi Teala'ya. Ve kavlike darabeni ve ekramtu Zeyden. Şimdi darabe istiyor ki e, bu Zeyden ona e, Zeyd'un oku, okunup ona fail olsun. Ekremtu da istiyor ki Zeyden okusun ona mef'ul bi olsun. Bak burada biz bunu e, şey yapmışız. Zeyd'e e, faali, e, pardon Ekremtu'ya mef'ul yapmışız. Ve nahu başka bir Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin. Şimdi salli istiyor ki ala seyyidina car mecrur salliye müteallık olsun. Sellim istiyor ki o car mecrur ona müteallık olsun. Barik istiyor ki car mecrur ona, ona müteallık olsun. Böyle amiller geçmiş. Bir, iki, üç tane amil geçmiş. Bir tane mamul ve hepsi de o mamulü istiyor. İşte e, buna tenazzu babı diyoruz ha. Bak ve la hilafe, ihtilaf yok. Fi cevazi caiz oluşunda i'mali eyyil amileyni. O iki evil avamili. İki amilden ve de o amillerden herhangi bir tanesinin amel etmesinin caiz oluşunda ihtilaf yok. Yani o amiller hepsi amel ediyor. Orada sıkıntı yok yani. Ve la hilafe, ihtilaf yoktur. E, fi cevazi caiz oluşunda i'mali amel yapmasının caiz oluşunda eyyil amileyn. Hangi iki amil? Evil avamili ve de amillerin şiite. Senin dilediğin e, hangi amil olursa olsun onların amel yapması konusunda ihtilaf yok. Hepsi amel yapıyor. İhtilaf şundadır. Ve innemel hilafu, ancak o ihtilaf şundadır. Fil evla. O evleviyet konusunda ihtilaf var. Hangisi amel yapması daha evladır, daha güzeldir, daha hoştur? Burada ihtilaf var. Yoksa o amiller hepsi amel yapıyorlar. Ama hangisinden o ma'mulda amel etmesi daha evladır? Bunda ihtilaf var. Fahtarel Basriyune, Basriler tercih etmişler. İ'males sani. Onlar ikincisinin yani i'malel amilis sani, ikinci amilin amel yapmasını tercih etmişler. Demişler li kurbihi, çünkü o yakındır. Vahtarel Kufiyyune, Kufi, Kufe alimleri de tercih etmişler. İ'malel evveli. Birinci amilin amel yapmasını tercih etmişler. Çünkü lisebkihi o daha önceden zikredildiği için.
Artık iki görüş var bu konu hakkında. Amilin amel etmesi, hangisinin amel etmesi daha evladır konusunda. Basriler ikinci amil demişler. Sondaki amil, Kufiler de birinci amil demişler. Fe inşaat a'meltel evvele, birincisine amel verirsen, yani Kufilere göre hareket edersen, o zaman a'melte thaniye, ikincisine amel verirsin. Mesela bak örnek göstereyim. Kame ve ka'ada ahuke, ahavake. Bu kame fiil, ahavake ona faal yapmışız. Tesniyedir, rafesi elif faal yapmışız. O zaman bu ikincisine ona damir vereceğiz. Ka'ada ona damir vermişiz. Bak. Fe in a'meltel evvele, birincisine amel verirsen, yani bu kameye amel verirsen, a'melte thaniye, ikincisine amel verirsin. Yani o bu ka'deye ona amel verirsin. Fi damiri zalikel ismi, o, o ismin damirine, yani e, o isme dönen damirde o, o isim ki el mütenazza'i fihi, yani el mütenazza'i e, hakkında o tartışma olunan ismin e, isme dönen damirde ona amel verirsin. Yani bu ahavake hakkında bu mütenazza'u fi olan e, isim bu ahavakedir. Yani çünkü orada tartışma yapılıyor. Kame de onu istiyor, kade de onu istiyor. Bu mütenazza'un fihidir bu isim. Bu mütenazza'u ismi eğer biz bu birincisine ma'mul yaparsak, yani amel yapmayı birincisine verirsek, o zaman bu ikincisine mütenazza'u fiye denen damir e, şeklinde amel vereceğiz. E, tesniyedir. O zaman ka'ada diyeceğiz. Cem olsaydı ka'adu derdik yani ya. Evet. Başka bir örnek. Ve darabeni ve ekramtuhu Zeydun. Mesela bu darabe bir de ekrem herkes Zeyd'i kendine ma'mul olarak istiyor. Biz birincisine verdik. Darabe fiil, nunu kayyı mef'ul, Zeyd'i ona faal yaptık. O zaman bu ikincisine o tarzda bir damir vereceğiz. Ekrem fiil tufal, Zeyd e, müfredimize geldi ya. Müfredimize damir. Hu, ekremtuhu. Ona göre uygun damir veriyoruz ikincisine. Ve darabeni ve ekremtuhuma ahavake. Mesela bu ahavake mütenazaun fihi olan bir isimdir. Hem ekrem hem de darabe her ikisi bunu kendi mamul olarak istiyor. Ama biz darabeye verdik. Darabe fi nunu kayyı mef'ul. Ahava e, onun faalidir. Kedem ahavaş mudafley. O zaman bu ekrem fil tufal bu mütenazaun fi olan isme uygun damiri buna veriyoruz mamul olarak. Ekremtuhuma. Ve marra bi ve mar ve marartu bihima ahavake. Bak marra bi bana uğradı. Ahavake senin iki kardeşin. İşte marra fiildir. Ba harfi ceriye mahalle mecrur car mecrur mutalak marra. Ahava onun faalidir. Kafta ahavake mudafley. O zaman bu ahavake mütenazaun fi olduğu için buna uygun damiri e, marartu bihime buna veriyoruz. Bak marartu bihime o ikisine yani e, uğradım.
Vallahümme salli ve sellim aleyhi ve barik aleyhi ala Muhammedin. Şimdi Allahümme Allahümme salli, salli, ondan sonra sellim, barik her işte ala Muhammedin kendine mamul olarak istiyordu. Ama biz kalkıp bunu ne yaptık? Birincisine verdik. Bu ala harfi cer Muhammedin mecrur, car mecrur müteallıktır, salliye müteallıktır. O zaman bu, bu diğerlerine damir, damir olarak amele verdik. Ve sellim aleyhi ve barik aleyhi diye e, amel o şekilde verdik. Ama ve in a'melte thaniye, bak birincisine amel versen, birincisine amel verdiğin zaman o diğerlerine o mütenazzaun fi olan olan tarzında onlara da mamul vereceksin ama damir şeklinde. Ama ve in a'melte thaniye, yani bu sefer basrilere göre hareket edersen, ikincisine amel verirsen o zaman bakacaksın. Birincisine nasıl ne yapacağız? Duruma göre bakacaksın. Birincisi fein ihtace, yani acaba merfu damire mi ihtiyaç duyuyor, mensuba mı mecrura, ona bakacaksın. Fein ihtace, eğer o birincisi ihtiyaç duyarsa, fein ihtace yani el evvelu, o birinci amil, e, amil e, eğer istiyorsa ile merfu'un, merfu'a ihtiyaç duyuyorsa o zaman admartahu, yani orada ona damir olarak verirsin. Admartahu ona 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 o da damir olarak ona e, verirsin. Tekul mesela kâme ve ka'de ehavake. Bu ehavake mütenazzaun fi olan bir isimdir. Ka'de de onu istiyor, kâme de onu istiyor. Biz kalkıp basilere göre ikincisine verdik. Ka'de fiil, ehavake onu faal yaptık. Kâfte mudafleh. O zaman birincisi ne yapacağız? Bu mütenazzaun fi ismine göre damir vereceğiz. Tesniye olduğu için kâme tesniye elifini verdik. İkincisinde bak, birincisine amel verseydik, ikincisi de aynı merfu mu mansub mecrur fark etmiyor. Ona göre damir veriyorduk. Ama ikincisine amel verdiğimizde bu birincisi neye muhtaç? Ona bakıyoruz. Merfu'a muhtaçsa mütenazzaun fi olan isme göre damir veriyoruz. Ama mansup veya mecrura muhtaçsa hasfedebiliriz. Bak söylüyor. Ve in ihtace, bu birincisi eğer muhtaç ise, birinci amil muhtaç ise ile mansubin, mansub bir ma'mula ev mecrurin ve mecrur bir ma'mula muhtaç olursa hazaftehu, sen onu hasfedersin kel ayeti, ayette mesela olduğu gibi. O verdiğimiz ayette mesela o örnekte olduğu gibi. Şöyle bakın göstereyim size o ayet tekrardan. Atuni <clears throat> ufri aleyhi qitran. Evet mesela atuni ufri aleyhi qitran. Qitran ufri için mef'ul yaptık. O zaman e, atuni hi. Orada hi bak damir hasa gitmiştir yani ha. İkincisine amel verdiğimizde birincisinin o zaman o mansup istiyor ya, mef'ul istiyor. O zaman onun mef'ulu e, hasfe gitmiştir. Evet.
Kelati. O <clears throat> ve kavlike, evet, kelati bir de ve kavlike anlamında, ve kavlike bir de senin şu sözünde olduğu gibi darabtu ve darabeni ahavake. Şimdi darabtu da kendi ahavake istiyor, darabeni kendi ahavakeyi mamul olarak istiyor. Biz kalkıp basitlere göre ikincisine verdik. Darabe fiilün gayb mef'ul, ahava ona faal yaptık. O zaman bu darabtu fiil tu faal müteaddi fiildir, mef'ul istiyor. O zaman bu mef'ul hasretmiştir. Darabtuhu. Öyle bak. Ve marartu ve marra bi ahavake. Bunu ikincisine faal yaptın. O zaman marartu bihime. Bunun mamulü hasretmiştir. Bihimedir. Evet. O bitti. <clears throat> O bitti. Şimdi geldik Bab-ı taaccübi. Taaccüp konusuna geldik. Fiil taaccüp. Biliyorsunuz velehu bu taaccüp için e, sigatani e, iki tane siga var. Birincisi ma ef'alahu, diğeri de e, ef'il e, bihidir. İhdahuma bunlardan bir tanesi ma ef'ale Zeyden'dir. E, nahu ma ahsene Zeyden gibi ve ma afdalahu ve ma a'lamahu bunlarda olduğu gibi. Terkibini yapacak olursak ma ahsene Zeyden, Zeyd ne güzel. Burada ma fiili e, e, bu ma şeyun azimun anlamında mahalle merfu mübtedadır. Ahsene fiili fail huvedir. O Zeyden onun mef'ul bihisidir. Ahsene Zeyden cümlesi mahalle merfu maya haber oluyor. Bak fema mübtedaun, bu ma mübtedadır. Bimana şeyin azimin, şeyin azimin manasına geliyor. O büyük şey, büyük bir şey Zeyd'i güzelleştirici anlamında. Ve ef'ale fi'lun madin, fi'lun madin. Bu fi'l madidir. Ve fa'iluhu, onun faili damirun müstetirun fihi. İçinde müstetir var huve. Vücuben, vücuben huve var. O, o, o fail o huve de ya'udu ila ma, ma'ya dönüyor. Yani şeyin azim oran dönüyor. Sonra vel ismul mansubu o Zeyden ise el müteaccebu minhu, kendisinden taaccüb eden o Zeyd ise mef'ulun bihi, o da mef'ul bihtir. Ma ahsene Zeyden, o Zeyd mef'ul bihtir. Sonra vel cümletu, bu ahsene Zeyden cümlesi haberu ma, ma'nın haberidir. Mahalle merfu ma'nın haberi oluyor. Fiil-i taaccübün iki sigası vardı. Bir tanesi buydu. Te terkibini de yaptık. Ve sigatu saniyetu ikincisi ise ef'il bi Zeydin'dir. Ef'il bi Zeydin. Bu bazaydadır. Nahu ahsin, ahsin bi Zeydin. Bu bazayda yani ahsene Zeydundur anlamında. Ahsene Zeydun, Zeyd güzelleşti. Zeyd ne de güzelleşti anlamında, güzellik sahibi oldu yani ha. O zaman ahsi, e, asli ahsene Zeydundur. Ee, Sonra e, pardon ahsin Zeydun'dur. Fiil e, emir hani şeydir fiili e, ne ismi ahsene e, e, bu evet ahsene Zeydun'dur. Bunu işte fiil tacib yapmak için emir suretine döndürdük. Emir suretine döndürdük. Bu faal zahir olamıyor. O yüzden Zayda bag ettik. Ahsin bi Zeydin oldu. İşte ahsin fiil, fiil madidir, emir suretindedir. Bazı Zayda da bu Zeyd takdim merfu onun faalidir. Terkip öyle. Ve ekrim bihi o da aynı öyle. Bak fe ef'il ef'il fi'lun fiildir. Lafzu lafzul emri. Lafız olarak emir fiili gibidir. Ama ve mana taaccubun. Mana itibariyle taaccüptür yani. Ve leyse fi damir. Onun için damir müstetir falan yoktur. Ve bi Zeydin de onun failuhu. O bi Zeydin onun failidir. Bazı Zeyd'de de o Zeyd takdim merfu onun failidir. Mesela aslu kavli ki ahsin bi Zeydin. Ahsin bi Zeydin aslı şöyledir. Ahsene Zeydun. Ahsene Zeydun bu hemze e, e, şey içindir. Sayurat içindir. Ey sara za husnin yani güzel e, güzellik sahibi oldu. Yani güzelleşti. Yani Zeyd nerede güzelleşti? Evraka şeceru burada da hemze sayurat içindir. Yani e, sara şeceru za varakin anlamında. Sara şeceru za varakin yaprak sahibi oldu, yapraklaştı. Yani yaprak tuttu anlamında. Yani ağaç nerede yaprak tuttu yani böyle taaccüp ifade ediyor. Sümme daha sonra şimdi ahsene Zeydun'dur ya, ahsene Zeydun aslı. Sümme daha sonra guyyiret değiştirildi sigatuhu, o siga değiştirildi, o kelime ila sigatil emir, emir sigasına dönüştürüldü. Ahsin Zeydun oldu. E fekabuha kabihtir yani hoş değildir, güzel değildir. E, isnaduhu o ahsin o fiilin isnad edilmesi ila zahri, zahar olan, çünkü fiil emir suret nedir ya ahsin? Onun zahara isnad edilmesi kabihtir, hoş karşılanmıyor. O yüzden fezidetil ba'u fil faali. Faalde bir tane ba harfi ziyadeleştirildi. Ehsin bi Zeydin oldu. Evet, böylelikle adat konusuna geldik. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.